Yumurta mı yapıyorsun sen?
Evet. Hı. Bence oldu.
Çünkü yuvarlak çıktı.
Evet, seninki daha güzel oldu ya.
Evet. Kaç kaşık dedim?
Bir kaşık yeter ya, bir.
Şu kadar yeter mi?
O zaman iki tane kat.
Döktüm bir tane size.
Bence.
Bu kaşıkla mı?
Çatal vereyim mi?
Var. Yeter mi bu kadar?
Sen yeterli hissediyorsan yeterli.
Tamam. Adam kesin ekmek istiyor, ekmek alalım. Bir de benim için renkli şeker alalım.
Ha.
Şimdi buradaki soruları bitirdim. Ödeve geçeceğim. Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu kampta şöyle ilerliyorum. Direkt YouTube'daki videoyu izlemiyorum. Önce soruları kendim çözüyorum. Şu an mesela kendim çözdüm. Yapamadığım şu iki sorunun videosunu izleyeceğim. Size şimdi hangi kaynaklardan ilerlediğimi göstereceğim. Hangi kaynakları kullandığımı. Matematikte kamp olarak Bıyıklı Matematiğin kampından ilerliyorum. Şöyle bir çizelgesi var. Bıyıklı Matematik videonun sonunda şurayı da yazıyor ve ödevler veriyor Miray kitabından. Miray yayınlarını da zaten Selim Hoca yazdı. Yani ödevlerinde uyduğum zaman harika bir sistem oluyor. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor bu matematik. Fen kısmında kimyada Aydın yayınlarından ilerliyorum şu an. Biyolojide Toprak Yayınları ve şimdilik Miray yayınlarından gidiyorum. Ama 3, 4, 5'in TYT biyolojisini alacağım. Hocam onu mutlaka çözmem gerektiğini söyledi. Fen için şu an 3 kaynaktan ilerliyorum. İlk olarak ENS'den çözüyorum. Sonra hız ve renkten çözüyorum. Bir de Armada yayınlarından çözüyorum. Çünkü üçünde de çok azar soru var test. Rutinlerimde hangi kaynakları kullanıyorum? Paragrafta sıfır riski kullanıyorum. 3, 4, 5'in geometrisini çözüyorum. Birazcık bir tık böyle zorlanıyor gibiyim. Ama bırakmayacağım çözmeyi. Ondan sonra haftalık programımdan bahsedeyim. Bu haftalık programımı ablamla yaptık. Böyle ablam bana işte Türkçeden, paragraftan, matematikten, geometriden ve problemden hangi konuları bu hafta çalışmam gerektiğini önce bir böyle altına yazdım programımı. Sonra günlere böldük.
Ve 5 lira daha verelim. Ha, 4 lira.
Öğretmen değil miydi kız?
Değil ya öğretmen.
Amerikalı diyordu ya. Olamaz mı?
Zeynep hayır.
Nereliydi ki o?
Öyle
Ol efendim, ben sana rüzgar.
Sen bana geç geldin,
Ankara'nın meşhur caddesi Cinnah.
ben sana erken.
Cinnah Caddesi.
Tutuşsun gün yansın geceler, vakti.
Geldi, thanks.
Defakto'da.
Kuşlarından biri. Görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımdan. Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla. Yapmak istiyorum bu gece senin suçlarından biri.
Niloya, Niloya canım arkadaşım.
Hayır, Niloya derler bana.
Tosbik, tosbik, tosbik canım arkadaşım. Alo, ay sesin gitti bir dakika. Benden mi gitti? Alo Elif. Ha, şimdi geliyor, evet. Evet sayın arkadaşlar. Oha, çok güzel çıkar. Bir de elimden düşürüyormuşum. Aslında şey için video çekiyorum. Kombin videosu çekeyim. Tek ders, ders, ders nereye kadar değil mi? Şöyle. Şöyle altımda kumaş pantolon, üzerimde böyle bir şey. Hava soğuk olduğu için biraz böyle giydim. Ve şuradaki çocuklara bakın, çok tatlılar, oyun oynuyorlar. Bayıldım.
Bıyıklarım çıkmış. Aslında bunu şey yapma <laughs> sakın.
Of harbiden kanka biraz ciddiye al ya.
Allah'ına söyle.
Oo. Ay
Gerizekalı.
Gerçekten şu an çok fazla belim ağrıdı. Çantamda çünkü 5-6 tane kitap var. Ve tabletimi çantama koymadım bile. Çünkü işin garip kısmı tablet elimdeyken çok hafif oluyor ama çantama koyduğum zaman çantamı aşırı ağırlaştırıyor. Bunu anlamasam da fizik kanunları bir şekilde açıklıyordur. Annem beni biber almaya, pul biber almaya markete yolluyor şimdi kütüphane çıkışı.